Merhabalar.
Merhaba sevgili dostlar.
Bu kaçıncı şehrimiz oldu şu an?
E, gezimizin on günlük gezinin dördüncü durağındayız. Neredeyiz?
Nürnberg'deyiz.
Oldukça etkili bir sıcak hava dalgası var. O yüzden yine bir akşamüstü başlangıcı yapacağız.
Parıl parıl parlıyoruz.
otuz, otuz derecelerin altına yeni düşebildik. Yani zar zor nefes alabiliyoruz. Biraz yaz ortası zorlayıcı olabiliyor açıkçası. Ama bu bizim gezmemiz için bir engel teşkil etmiyor tabii ki.
Yani saat kaç olursa olsun çıkıp gezebiliyoruz. Bakalım bugün de bayağı yorucu ve uzun bir gün olacak gibi görünüyor.
Arkamızda gördüğünüz gibi yine biz bulduk kanallarımızı, eski köprülerimizi her zamanki gibi. Yine Orta Çağ esintilerini görebildiğimiz bir şehirdeyiz.
Taş köprüler.
İlk durağımız neresi olacak?
Hauptmarkt yani ana e, ana şehir merkezi gibi de çevirebiliriz sanırım.
Pazar yeri. Evet.
İlk oraya gideceğiz.
O halde başlayalım.
Şimdi Hauptmarkt'tayız. Arkamda görmüş olduğunuz Schöner Brunnen çeşmesi var. Ee, buradaki rivayete göre iki tane rivayetimiz var. Birincisi şurada arkamda görmüş olduğunuz bir tane altın yüzük var. O yüzüğü bir kez tam tur çevirirseniz üç dileğiniz birden gerçek oluyormuş. Ve bu çeşmenin etrafında da üç kez tur atarsanız onda da çocuk çocuğunuz oluyormuş. Eğer isterseniz buyurun çocuk için gelin arkadaşlar. Biz sadece yüzüğü çevirmeyi deneyeceğiz. Bir de bu Hauptmarkt'ın e, özelliği şu, yılbaşı zamanında burada çok büyük bir e, Noel pazarı kuruluyor. İşte e, iki milyonu aşkın insan ziyaret ediyormuş burayı, burasını. Ve işte e, hediyelik eşyalar, Noel süsleri, yiyecekler, içecekler, tatlılar, her şeyi burada bulabilirsiniz. Çok çok büyük bir Noel pazarıymış. Biz de büyük ihtimal bir gün kışın burayı ziyaret edeceğiz diye düşünüyorum.
Burası bir de Avrupa'nın sanırım en çok e, ziyaretçi alan Noel pazarlarından biri değil mi?
Ben de öyle biliyorum.
Almanya'nın en bir tane listesinde bir numara burasıydı.
Çok popüler burada Almanya'da. Evet. O halde yüzüğümü çevirelim.
O halde yüzüğe geçelim.
Yüzüğe geçelim.
Boşken buyurunuz.
Oo vallahi bak. Bakalım boyumuz yetecek mi?
Yeter yeter. Sonuna kadar çık.
Aa. Oldu galiba.
Oldu oldu, gayet güzel oldu.
Üç dilek cepte arkadaşlar. <laughs>
Sizlerin de dilekleri kabul olsun o halde.
Umarım.
Şöyle devam edelim.
Şimdi Nürnberg Kalesi'ndeyiz. Burası Nürnberg İmparatorluk Kalesi olarak da geçiyor ve binli yıllardan bin beş yüzlü yıllara kadar Alman kral ve imparatorlara ev sahipliği yapmış bir yer. İçerisinde birçok yapıyı barındırıyor ve Avrupa'nın orta çağı yansıtan en önemli kalelerinden birisi. Ee, ayrıca e, içerisinde en önemli yapılardan biri de e, derin kuyu olarak geçen Tiefer Brunnen var. Orayı da görmeye gideceğiz. Bir de en yüksek katta e, panoramik manzara sunan bir alanı olduğu biliniyor. Orayı da görmeye çalışacağız.
Düşünsene bak, burada bütün zamanın şatafatı, yüksek insanları yaşamış. Bizde olsaydı buralar genelde Aşıklar, Ozanlar Tepesi. Ne sanat yapılırdı burada vallahi.
Ya da çekirdek çitlenirdi <laughs> buradaki.
Ha, o günümüze gelmiş yansıması.
<laughs>
O halde istikametimiz surlara doğru mu gidiyoruz?
e, Tiefer Brunnen değil mi?
Tamam.
Güzergah sende.
Tamam. Oradan devam edelim o halde.
Tamamdır.
Kalelere çıktık, imparatorluk bahçelerini gezdik, sinirçiklerimiz bozuldu, asapçıklarımız tepemize çıktı. Ondan sonra ama baktık böyle herkesin casual bir şekilde rahat rahat takıldığı Tiergartner Tor'un önüne geldik. Ee, burası kalenin önemli kapılarından birine ev sahipliği yapmasından geliyor. Ama ve lakin etrafında bir sürü tarihi değer de var. Eski evler de var. Bir, bir adet kuyumuz da bulunuyor. Şu an herhangi bir e, şey anlamlı, şey amaçlı kullanılmıyor. Tamamen turistik amaçlı yaz aylarının en çok ziyaret edilen yerlerinden biri. E, her taraftan müzik sesleri geliyor, eğlenen insanların sesleri de var. Biz de hatta onları karışıp devam edelim. E, buraya gelmeden yok Kraliyet Kalesi'ne çıkalım, surlarda tepinelim diyordun. Ne oldu? Şişti tavanlar, oturdun aşağı Nilgün Hanım.
Çöktük.
E, kendimize şöyle birer tane soğuk içecek aldık. Şeref hayat.
Yemin ederim viski gibi duruyor.
Yanlış viski.
<laughs>
Ice tea içiyor kendisi.
Buz gibi o. Şekerim düşmüş benim. <laughs>
Orta çağa gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Birazdan yine gideceğiz. Böyle kurabiye gibi yapılmış çok güzel evlerin olduğu bir sokağa dalacağız sizle.
Eskişehir'e.
Ama öncesinde şuradaki hanımefendiyle bir maç yapacağız. Ee, taş kağıt makas oynayacağız. Hesabı kim ödeyecek? Bırak onu.
Oyuna katılırım. Oyuna katılırım ama ödemem.
Çirkef. Tam bir çirkef. İki yapan kazanır.
Bir dakika, nasıldı?
Bir, iki, üç diyeceğim. Üçüncü de göstereceksin.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Bir, iki, üç. Benden sonra yapma istersen.
Hayır, ben o da ekrana bakıyorum. <laughs> <laughs> Tamam hadi.
<laughs> bir, iki, üç.
Bir, iki, çok iyi.
bir, iki, üç. bir sıfır mağlubum.
Belki
bir, iki, üç. bir, iki, üç.
ben aldım. Sen yenildin zaten, öde. <laughs>
Kumarda kaybettik.
Çok iyi. <laughs>
Aşkta kazanacağım. Aşkta kazanacağım efendim.
Kazanmadı bu, pardon.
Kazandık tabii. Bakınız ne kadar kazanmışım.
Bakınız. Aa, bir şey eksik. <laughs>
Kısmet pırlantana say. Kurabiye evlerde görüşürüz efendim. Bu hesap bana pahalıya patlayacak. <laughs>
Niye böyle olmadı hiç?
Size bahsettiğimiz kurabiye evlerle dolu olan bu caddeye geldik esasen ve bizi bakın girişte kim karşılıyor?
Aa, Yasemin.
Yasemin Hanım'ın hediye ürünleri ve el işi ürünleri.
Hediye. Aa, buranın şeyi varmış bir de.
Bakın şöyle de göstereyim size.
Evet, böyle oyuncaklar.
Gayet tatlı bir mekan. Şu an tabii ki kapalı. Şimdi pazar günü geziyor olmanın esasen hem avantajı var hem dezavantajı var. Gördüğünüz üzere e, bu kültürde pazar günleri genelde dinlenme günü. Ama bizim için de gezi ve fırsat günü olmuş oluyor. Böyle güzel güzel kurabiye evlerin vesaire arasında, evet, boş sokaklarda rahat rahat gezebiliyoruz.
Ve boş sokaklar yani şu an.
Özellikle sevgili eşim arkamda az evvel hesabı bana kitleyen hanımefendi bu tür yerleri çok seviyor.
Fotoğraf için çok iyi açılar. <laughs> Ama adil bir yarış oldu, ben kazandım.
Evet. O zaman seni şuradaki bak önüne kadar gelmiş köpeğine bile iki lokma ekmeği çok gören terbiyesiz insanla uğurluyorum.
Şimdi Orta Çağ Kulesi'ne geldik. Arkamda görmüş olduğunuz kapılardan geçince buranın eski şehrine girmiş oluyorsunuz. Ufak bir alan olduğu söyleniyor. İçeride işte el yapımı cam eşyaları, hediyelik eşyalar, çantalar gibi birçok ürünün bulunduğu işte ufak dükkanlar var. Ve restoranlar, kafeler var. Hem buranın yiyeceklerini tadıp hem de işte bir bu cazibe merkezini gezip görebilirsiniz. Ee, burası daha çok aslında sanat merkezi gibi geçebilir diye düşünüyorum çevrenince. Çünkü el yapımı ürünler var içeride.
Hı hı. İster misin içeriden bir de gözlemeci teyzelerimiz çıksın aynı bizim kale içinde olduğu gibi?
Mümkün. <laughs> Çünkü Nürnberg'de bildiğim kadarıyla Türk çok fazla.
<laughs> Evet.
Gözlemeci çıkmasa bile satan olabilir gerçekten. Girip şimdi içeriye gireceğiz.
O halde devam edelim. Efendim tecrübeyle sabit bizim şöyle bir durumumuz da var. Bazen gittiğimiz yerlerde arıyoruz arıyoruz ve karşımıza magnet alabileceğimiz ya da sticker alabileceğimiz bir yer çıkmıyor. Ama bunu aslında gayet turistik olan yerler çok güzel bir aletle çözmüşler. Size de şöyle gösterelim. Burada kaynağı da siz sağlıyorsunuz, ödemeyi de siz yapıyorsunuz. Yani şöyle ki beş sentleri içerideki mekanizmayla yassılaştırıp üzerine bu baskıları yerleştirebiliyorlar. Şöyle bir hızlıca bakacak olursak bu daha güzel görünüyor değil mi? Ne dersin?
Ortadaki evet. Çünkü zaten oradayız şu an ve bunu almamız daha mantıklı.
Hmm. Sistem yine aynı. Önce diyor şuradan şey yapacağız.
bir euro ve beş sent atıyoruz. Ha, alacağımızı seçiyoruz çevirerek.
Biz bunu istiyoruz. Evet. Onu şey yap.
Parayı yukarıdan atıyoruz.
Yerleştirdik.
Para gitti.
Parayı yerleştirdik. Şimdi bize şuradan nihai ürün şey yapana kadar sar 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 bakarız.
Sarp çalışıyor. <laughs> Ve hazır sanırım. Bakalım.
Size de şöyle gösterelim.
Nürnberg. Bir saniye odaklayamadım. Şimdi odakladım. Nürnberg e, magnetimiz sayılır bu da. Hazır.
Bunun kendiliğinden yapışma gibi bir şey tabii ki yok. Bu bildiğiniz para çünkü. Biz ama bunun minnak mıknatıslarımız var.
Evet.
Dolabın üzerine onunla tutturuyoruz.
Oldukça pratik.
Böylelikle gezdiğimiz yerden de gayet güzel anı toplamış oluyoruz.
Magnet bulursak yine alırız tabii.
Tabii o ayrı.
Devam edelim.
Sokakta ilerlemeye devam ediyoruz. Kamerayı yeniden ben devraldım. Böyle el işi hediyeliklerin olduğu bir dükkanın önüne geldik. Burada ufak ufak figürlerin yer aldığı hediyelik mühürler var.
Nürnberg mühürleri.
Hmm. Bir sürü işte şurada karpuz var bakın. Şurada lama var ama kalmamış. Avokado var. Şurada vazgeçilmezimiz cupcake. O yüzden kalmamış zaten.
Cupcake bitmiş tabii ki.
E burada da diğer bir sürü figürleri görebiliyorsunuz. Zevkinize göre bir sürü burada hediyelik bulmak mümkün.
Dikkat et yanındaki şey kafamda.
Hı hı. <laughs> Olsun. Sokaktan devam edelim. Acıktığınız zaman söyleyiniz Nilgün Hanım. Ha. Bir adım sonra bakın solda bir tane Fransız şarap mahzeni bulunuyor. Ha, ama bu sıcakta hiç öyle bir tercih yapacağımızı sanmıyoruz. Aa bak yine burada cam ve seramik ürünlerin şey yapıldığı bir yer var.
Evet.
Bak bir sürü de figür var. Şuradan gösterelim size. Seramik gibi görünüyor ama emin de değilim tabii. Böyle bir girişine şey bırakmışlar. Bakın hanımefendi yeni yapılmış olanları şey yapıyor. Suya koyuyor. Şurada da bir tane stand vardı. Belki birkaç tanesini görebiliriz. Ha bak el yapımı kupa. Kapadokya'da da böyle bizim şey yaptığımız vardı, hatırlıyor musun?
Evet, hatta kendin yapıyorsun alıyorsun ya.
İstersen sonra modelini seçip şey yapabiliyordun. Boyatabiliyordun.
Burada da şeyler var. Ee, saksı galiba bunlar.
Saksı mı? Öyle görünüyor. Ha şurada minnak kaseler var.
Ben en çok şunları beğendim ya.
Ha sen, zaten bardak senin zaafın.
Rengarenk. Bu bardak değil ama bence bu vazo.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, ha doğru doğru doğru.
Çünkü yukarı doğru bir açık yavaşla bir şey. Bir de şunlar çok güzel tabaklar.
Ben direkt onu da şey zannettim. Servis tabağı bir diğer zaafın.
Evet. Tabak ve bardak favorimiz.
İtiraf et. Kaç tane tabağın var, bardağın var?
Hiç saymıyorum. Bir de biraz kırılsınlar diye çok dua ediyorum. <laughs> Yenisini alabilmek için çünkü yerimiz yok.
Müsrif insan. O zaman hemen şu sağdan doğru devam ediyorsun. Hadi görüşürüz. Selam söyle.
Şimdi sıcaktan bunaldık. Karnımız da felaket acıkmış bir haldeydi. O yüzden geldik. Böyle bir Burger King, McDonald's vari bir yer diyebilirim şu an olduğumuz yere, değil mi? Bence öyle bir yer.
Evet, ismi Five Guys ya. Bu Almanya'nın her tarafında olan bir, büyük şehirlerin hepsinde olan bir yer esasen.
Köln'de bile vardı yani, değil mi?
Evet, hatırlıyorum orada.
Ee, şimdi burada ben ne aldım? Ben bir Fanta aldım. Normalde çok içmem ama o kadar sıcak ki buzlu Fanta'yı görünce dayanamadım. Ve bir tane vejetaryen sandviç aldık. Açılışı birlikte yapıyoruz.
Haydi bakalım.
<laughs> Açamıyormuşum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Sandviç dedim de yani hamburger sandviç diyeyim. İçerisinde ne var? Biraz dağılmış tabii. Ben biraz sarstım galiba.
Bu büyük geçmiş olsun, başına bir şey gelmiş gibi <laughs> biraz.
Maş... Ee... <laughs> yani salata var işte. Ee, mushroom neydi ya şu? Türkçesi gelmedi aklıma.
Mantar.
Mantar var, soğan falan. Vejetaryen bir sandviçimiz var. Buna ne kadar para verdik?
Yalnız bu arada e, iki tane aldık. İki tane içecek var yanında. Sınırsız içecek bu arada. Biraz da o yüzden tercih ettik burayı. Toplam on beş euro verdik şeye. İki büyük işte sınırsız içecek ve iki tane sandviç on beş euro.
Bence uygun gayet.
Normal.
Vejetaryen sandviç mis gibi.
Evet.
Karnımızı doyuracağız.
Bir de ergenlik yaşlarına geri dönmenin verdiği haz da vazgeçilemez. Çünkü müzikler maşallah. Limp Bizkit.
Gerçekten diskoya gelmiş gibiyiz.
Hakikaten Limp Bizkit, lisede dinliyordum onları.
<laughs> O halde yemeğe başlayalım biz.
Evet, şuradan alıyoruz. Buyurunuz efendim.
Dökerim gibi geliyor. <laughs> Şimdi gösterirken dökmezmişim. Bayağı güzel. Ben sevdim.
İç kısmını da gösterelim. Bu tarafa doğru çevir bakayım.
Mantar bol bayağı.
Evet.
Gayet güzel.
Evet, sebzeli fresh bir şey.
E sen de ye o zaman.
Evet, birazdan yiyeceğim. Ya böyle açıkçası inanılmaz sıcakta çok fazla böyle e, meşakkat yemek gibi bir şey istemiyor insan. Şahsen benim hep öyle oluyor. Böyle sandviç gibi bir şeyle soğuk içecekle geçirmek istiyorum. Ama bu sefer evet,
Şu an bundan memnunum. Ve et, yani vejetaryen bir et olmaması için de o çok güzel bence. Yani yine unuttum adını. Mantar.
mantar.
Mantar o etin yerini bence çok iyi tutmuş. Ben sevdim burayı.
Sıcak bizi mayıştırdı.
<laughs> Evet, konuşamıyorum.
O halde biz biraz yiyelim, bir dinlenelim.
<laughs> Devam edelim.
Sonra devam.
Yine el yapımı başka ürünler var burada da sanırım. Tavşanlar, kediler, tavuklar. Zaten sanırım bu da, bu ve sonraki de bitiş dükkanları diyebiliriz. Çünkü ufak bir eski şehirmiş aslında burası. Bunlar neler? Bakalım.
İşleme demir şurada ürünler var. Aa, burası çok enteresan.
Aa, burada şey var. Viking e, neydi bunlar? Şarap <laughs> boynuzu.
Boynuz. Ejderha boynuzu.
Şarap içme boynuzu. Bunu.
Şarap içme boynuzu. Aa bak.
Ay çok güzel.
Ayakkabıcı, demirci, terzi, e, şarapçı, içen değil yapan, <laughs> büro, dişçi, e, optik neydi?
Gözlük.
Psikolog, avukat,
Bir de çok canlı yapmışlar gerçekten renklerini.
Ee, hakim. Aa, daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Peki burada hangisi var?
Şurada yine
Senin hayallerinin modülü.
bu benim hayatım işte.
Bu hanımefendi emekli. Bu beyefendi de burada emekli. Hamağında takılıyor, gazetesini okuyor. Hanımefendi de orada içeceğiyle, kedisiyle keyif yapıyor.
Ay kedisi de var gerçekten. Kedi değil fare o.
Göremiyorum ki.
Fare.
Bence fare öyle şey yapmaz. Kedi de işte biraz küçük olduğu için belli olmuyor da olabilir. Aa bak şurada şey yapmışlar, sınıfı çekmişler. Kimyager var, mühendis var. Ne kadar güzel.
Gerçekten mükemmel.
Aa çok güzelmiş.
Ve içeride de daha da devamı var gibi görünüyor.
Ama
Ama büyük ihtimal çekim yine yasaktır içeride.
evet.
Dışarıya koyduklarına bir şey demiyorlar ama içeridekilere biraz.
Ya çünkü çekim için insanlar çok uzun süre içeride kalabiliyor.
Evet.
Alanlar çok kısıtlı.
Biraz önce girdiğimiz o araba için, magnet almak için girdiğimiz yer biraz şeyde ufaktı.
Evet. Sadece ben kırk beş dakika çekim yapardım yani orada, öyle söyleyeyim. O kadar oyuncaklar vardı. Size de dıştan gösterebiliriz.
Ve çıkışa geldik.
Evet. Ya aynı şekilde de bu kadar tarihi bir yapı korunmuş. Karşımızda da böyle direkt yeni şehre de bir adımda geçebiliyoruz. Bakın şurayı çek bir.
Ve birbirine çok yakın.
Ayaklarımı göster bak. Orta çağdayım, günümüze geldim. Orta çağdayım, günümüze geldim. <laughs> O halde.
O halde ne yapıyoruz? Veda mı ediyoruz?
Patron sensin. Tamam. Aa, bana mı kaldı ihale bugün?
E, ben hangi şehirde? Bir, bir şehirde ben kapattım. Bugün de sen de.
Ha, tamam.
Eskişehirle Yenişehir karışımı arasında.
Evet. Adım adım <laughs> uygulamalı bir şekilde gösterdik.
Söz sizde.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bu bizim için çok keyifli geçen bir gezi oldu yine. Öncekilerde olduğu gibi. Sonraki gezilerimizde merakla ve dört gözle bekliyoruz. Ee, bizleri YouTube'dan, e, bizleri YouTube'da abone olabilirsiniz. Instagram'dan takip ede- edebilirsiniz. Onun da linkini aşağı yukarı mutlaka zaten her zaman ekliyoruz. Ee, sonraki seyahatlerimizde o halde yeni maceralarımızda sizlerle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın. Sesim katılsın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.